Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Battlefield beşin ikinci bölümündeyiz. Şimdi bu bölümde yapacağımız şey bin dokuz yüz kırk iki Kuzey Afrika bölümüne devam etmek. Onu bir saat içinde bitireceğimizi sandım ama daha çeyreğine gelmemişiz. Şimdi bugün ona devam edeceğiz. Siz de aşağıdan abone olup like atarak bin abone olmama destek çıkabilirsiniz. Bu ne? on iki taneden ikisi mi? Dur bakalım. En son bizi tank, şey, tanklar kovalıyordu. Yanlış bir şey yaptık diye. Sesini azaltacağım o yüzden. Çünkü onlar konuşurken ben kendimi duyamıyorum. Aa, geldik. Nereye geldik lan? Ha, en son kova... Tamam. Tamam, tüm düşman şeylerini e, öldüreceğiz. Sürücüyü mü öldüreceğiz? Aa, iniyorlar iniyorlar. Gelin lan buraya. Direkt kafasına vursak tek de ölüyorlar. Boşuna mermi harcamaya gerek yok. Böyle. Yapamadım da. Tamam, öldü. Şu arabayı sürene... Ha, cam kurşun geçirmez galiba. Tamam, o da öldü. Başka gelen? Aa, arabayı yok etmişim galiba bunda. Aa, bu ne? Ben nasıl göreceğim ki bunları? Arkamızdan falan mı geliyor? Yok. Buna sıkarsam kötü şeyler olacak. İn geri. Neredesiniz lan? Aha. Nişancı mı o? Al nişancı. Başka? Var mı başka? Var mı başka? Tekte ölmüyorum zaten, sıkın üstüme. Roket mi? Aha. Tamam. Tek attım. Aa, araba geliyor bir tane. Oha oha oha. Taramalıyı da sıkıyor herif. Adama sıkabilirsem çok iyi olacak da olmuyor. Aynısından bir tane daha geliyor sandım. Orada durdu mu? Durdu. Bir saniye. Benim de e, burada şeyim vardı. Öyle bir silahım vardı. Oraya sıkar mı bu? Galiba onun için tasarlamışlar. Bir dakika. Şu tuğlaları kırsam olmaz mı? Yok. Ha, sınırsız mermisi varmış. Ay. Nasıl ölecek o ya? Oha, bizim orada minigun var galiba. Da ben öleceğim. Tamam. Hmm, o topu almam lazım. Sen bana mı sıkıyorsun? Lan adam buraya gelmiş. Of. Ben nereye bakıyorum, adam nereye bakıyor. Nereden başlıyoruz? Şuradaki topa gitmem lazım. Top varmış burada. Hallederim bunu. Tek de hatta. Tek de yapamadım da. Bir daha. İkinci denemede hallederim. Olduğu yerde duruyor zaten değil mi? Evet. Tek bir tane daha. Aa, patlamıyor da. Lan nereye sıkıyorsun daha en sonunda? Şu arabayı da sıkalım. Şuraya. Aynen. Arabaya da bir tane. Başka bu var. Tamam, öldü o. Kim var başka? Ha, şu var. Tam o da öldü. Başka kimse gözükmüyor. Bir saniye kalk bir. Aa, gel bir şey yap diyor. Oha, uçak var. Uçağı nasıl düşüreceğim oğlum? Ha, bir şey bul diyor, tamam. Uçağı düşürmek için. Bu mu? Kesinlikle bu değil. Ölüyordum hatta. Şu oradakidir. Sınırsız mermisi olan. Çünkü başka bir işimize yaramıyor bu. Ve yukarı bakıyor, evet.
Evet kesin bu. Başka uçak var mı? Ha, gel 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 gel. Düştü uçak. İzleyelim uçağı. Üf. Nasıl çarptı ama. Uçak burada. Başka gelen? Nereden sıkıyorsun lan? Ha buradalar. Aha ne oluyor? Geliyorlar. Vallahi geliyorlar, ben de göremiyorum. O düştü. Başka? Ha bu. Tamam. Başka kim var? Olmuyor ki böyle, gözükmüyor. Bir... Tamam. Başkası var mı? Ha geliyor biri daha. Siz niye koşa koşa geliyorsunuz ya? Bombayı kendine attı yanlışlıkla mal. Ben geri şu topa e, geçeyim, işe yarıyordu. Ne oluyor? Ne oluyor? Adamın altında görüyor, sıkmıyor. Aa araba geliyor, dur. Adamlar da geliyor. Dur ilk önce adamları, sonra arabayı yok etmem lazım. Üç kişi var dibimde şu an, kötü durumdayım. Var mı başkası? Arabayı yok etmem lazım. Tamam. Hızlı. Sol mu? İki kişi var. Yapma. Ölürüm bak. Uçak değil umarım. Bu mu? Sanki biz kazandık. Abi roket sana gel. Ha tamam. Dur roketin roket gelmeye devam edecek herhalde ben bunu vurmazsam. Tam iyi vuramadım, az daha üstünden. Hadi. Şunu da vurayım. Şu adamı da tam adam vurdum. Araba patlıyor. Patlıyor mu acaba? Dur roketten öleceğim. Kafama roket mi geliyor şu an? Yok benim kafama gelmiyormuş. Ya sen nasıl hala roket atabiliyorsun? Kaç defa vurmam gerekiyor aracına? O araba yok oldu, bu da olacak. Tamam güzel. Good boy ne ya? Dur, şuna sıkarım. Sıkamadım. İn abi bundan. Aynen bununla. Aynen. Öleceğim lan şimdi. Dur. Adamın yerini tespit edemedim. Nerede? Nereden vuruyorsunuz oğlum? Var mı başkası? Uçak mı geliyor? Oha! Oraya gitmem lazım benim şu an. Silahla düşüreceğim uçakları. Adamlar akıl edemiyor. Uçak ve adam beraber gelmiyor. Tamam bu düştü. Düşmedi. Bir tanesi bile vurmadı. Bombaların menzili yetmiyor. Bize gelen yok mu uçak bir tane? O uçağın kanadı mı kırılmış? Aa düştü. Tamam sen de düş. Sen de düştün. Tamam. Başka var mı? Başka yok. Helal. Kim müzik söylüyor oğlum? İki kişiyiz zaten. Oo adamlar gelmiş. Biz burada şarkı söylüyoruz. Silah değil mi bu? Aynen. Gel bakayım. Soldan sıkıyorlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir, biz azıcık zaman verin. Açıklayabilir. Nerede oğlum bu adamlar? Ha buradaymış. Aa bomba. Öleceğim ben şimdi. Mermim kalmadı. Altı mermi kaldı. Siz nereye geliyorsunuz? Aa tamam burada biri var. Taramalı silah. Mermim kalmadı. Dur dur dur. Dur. Lan ne oluyor? İyi mi oldu şimdi? Mermim yok. Dur Allah aşkına dur.
Lan neredesiniz? Birini vurdum. Tamam. Mermiyi hemen almam lazım. Mermi kalmadı. Ne oluyor? Aa, tanklar geliyor. Top tankı yok edemez. Gamma Vehicle ne? Ne? Top mu kullanayım bunlara karşı? Oğlum dibimde tank var. Ne diyorsun sen? Yanımda tank var, adam bir şey kullan diyor ama. Şuraya roket cannon, cannon top da tankın yanındaki şeyi mi kullanayım? Bir dakika. Burada silah var mı? Yok. O topu kullanacağım. Ölmeye çalış... Ölmeden direkt. Oradaki topa ulaşmam lazım. Dibimdeki tankı yok edeceğim onunla. Aşırı zor biliyor musun? Öleceğim bir kere daha vurursa. Ya oha ya. Oradan sen bana nasıl sıkıyorsun? İki defa... Ya, aa. Umarım tanktan başlatır. Umarım kamyondan kamyonların geldiği zamandan başlatmaz. Tank mı o? Evet evet evet. To- toptan başka bir şey bulamadım zaten. Dur şu silahı alayım. Abim siz dursanız da ben bir top sıksam size. Öleceğim, kafama panzer. Bu top onu yok etmeyecek. Bir de bu bir işe yaramaz ona karşı. Benim ne bulmamı istiyor bu ya? Yok ki bir şey. Bir şey bul diyor. Bir şey aramam lazım. Bu ne? Tam güzel silahmış. Burada roketler var ama. Aha, anti tank, anti tank, anti tank diyor. Anti tank diyor. Bu değil. Aa bu evet anti tank, tamam. Sen ne ara geldin? Tank ne ara geldi buraya ya? Göremiyorum da. Tankın neresine sıkacağım? Ha ben yanlış şey sıkıyormuşum, pardon. Şunu atacağım tanka. Aynen. O tank patlayacak şimdi. Evet. üç tane var bundan. Ya, iyi mi oldu şimdi? Cesedini de görmeyecek kimse. Dur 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 Allah için. Adamlar da geliyormuş tankla beraber. Vallahi on dakikada bir saatlik olay yaşadım ya. Tamam oraya hiç gitmiyoruz. Gidip bunları alıyoruz. Bunlar değil. Nerede onlar be? Buradan zaten zıplayamıyorum. Silahları ben nereden aldım? Oraya geri gitmem lazım çünkü. Buradan aldım. Şu. Al bunu. Aynen. Bir de şu silahı alacağız. Güzel sıkıyor. Tamam şimdi tanklar buraya gelecek. Ben de burada duracağım. Tank geldiği gibi ona bomba atacağım. Aa geliyor bir tanesi, sıktı hatta. Kolonu yıktı. Öleceğim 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 öleceğim. Tamam. Tamam buraya geldiği gibi sıkarım. Şey atarım bombayı. Geliyor. Dibinde panzer olması çok kötü bir hismiş. Büyük çünkü. Ya gel artık. Geliyor. Şu an gelmiyor. Siz niye indiniz? Şöyle atarım. Oldu mu? Hayır, bomba işe yaramadı. Çok kötü. Şöyle gideceğim o zaman. Kaçınca geliyor zaten. Başka? Aa bu ne? Dur, dur, dur bir dakika. Ben bunu görmedim.
Sis gitmiyor. Nasıl görüyorsunuz lan o sisin içinden? Ya hiçbir şey göremiyorum. Tankta bir hareket etse çok güzel olur. Tank patlamadı bir de. Allah. Anti tank şeyim işe yaramamış olabilir. Evet. Haklısın. Bomba attılar. Dur tankın önüne atacağım bir onu. Patlayacak mı? Tank patlamadı. Tankın altına koyacağım galiba. Sanırım altına koymadığım için olmuyor. Şimdi ne yapacağız? Hemen gidip şunları alacağız. Bunu alayım. Güzel duruyor. Dürbünlü. Şun, şunları alayım. İkisini nasıl aldım hiç emin değilim. Bu ne? Aa. Bir dakika, bu ne? Tank içinmiş aynen. Tank mayını. Tank mayını sayılır aynen. Anti tank mayını işte. Ha. O geliyor buraya. Gelecek en azından. Tamam, ben bekleyeceğim burada. Tank patlamadı. Tank patlamadı. Tank patlamadı. Tank beni ezdi. Böyle tank mı olur? Anti tank mayını niye patlamadı? Çok merak ediyorum. Alalım şunları. Tamam. Tamam, bunun mermisi zaten yok. Bunun bir, niye bir tane? O, tank için değil galiba bu. Tamam, bunu koyacağız buraya bir yere. Tank dur. Tank dur. Tank patlama. Patlamadı. Kaç tane istiyorsun? üç tane anti tank şeyi attım, kalmadı. Sonunda ama başka şeyim yok. Pardon, maalesef. Geri almam lazım o ikinci kod. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Beyler sakin olun biraz. Lan ama sıçayım böyle bölüme. Tamam, iki tankı da öyle patlatacağız da adamlar da var. Aynen. Bu nasıl? Bu nasıl? Bu daha iyi sanki. Ha, mermisi yok, bir dakika, hayır hayır. Olmaz. Bu ne? Anti tank grenade. Ha yok. Tamam. Bunları da almam lazımmış. Ben görmedim bunları. Burada böyle beklesem tank beni görmez. Dinamit var. Aa, siper bozuluyor. Hayır. Dinamit koyayım böyle. Kaçayım sonra. Tank geçiyor mu onun üstünden? Geliyor. Tam patlat şimdi. Hayır, çalışmadı. Çalışmadı kahretsin. Tankın altına şundan koymam lazım benim. Başka şekilde patlamaz o. Dur abi. Aynen. Tamam, diğer tankı da böyle patlatacağız. Sen görürsün şimdi. Ha, yanıyorsa ölmüş, tamam. Mermisi yok bunun. Dur dur dur. Bunun var. Bu iyiymiş zaten. O adam ne rahat orada. Kimse sıkmıyor onu herhalde. Azıcık ileri gideceğim. Güzel. Mermileri almam lazım. Mermisiz olmuyor. Bizim şu diğer tank nerede? İki tane var diye hatırlıyorum. Dur, dibimde adam var. Alalım mermiyi. Oo, tank niye orada? Hallederim onu bir saniye. Baga mı girmiş lan bu? İttiriyorlar tankı. Bu baga girmiş, dur. Aynen. Bir dakika lan, namlusu hala bana bakıyor. Neyse, bir tane daha var zaten. Al. Al. O patlatır. Evet, o o o tam tank patladı, ondan eminim de kalan adamlar vardı. Yok mu? Oo, ben bu güzel silahı nasıl görmedim? Çok güzel.
Bunu da görmemişim. Tanka atılıyor bu. Aa, ne oluyor? Tanklar geliyor hala. Dur dur dur. üç tane tank geliyor. Benim bunu almam lazım. Abi bizim bizimkiler vuruyor. Nerede bizimkiler? Aa, bizim gemiler gelmiş. Bizim gemiler tanklara sıkıyor. Helal lan. Bizim uçaklar geldi. İngiliz kuvvetleri. Kuzey Afrika'ya. Erwin Rommel'i durduruyoruz şu an Kuzey Afrika'da. Çöl tilkisi olan. Güzel güzel kaçıyorlar. Ölecektik galiba o kadar tanka. Güzel. Daha yarısına gelmedik hikayenin, eminim. Aferin diyor bize. Biz galiba daha şey, acemi er miyiz neysek. O adam tecrübeli duruyor. Birinci Dünya Savaşı'nda da kesin savaşmıştır. Bu arada devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Adamlar şu an normal konuşuyor. Güzel, bizim gemiler gelmiş. Kuzey Afrika zaten İngilizlerdeydi ki. Gemi üstünlüğü olarak. Evet. Aynen. S B S kim onu anlamadım. Yunanistan'da falan İtalyanları ittirmişiz. Churchill bizim başkanımız İngiltere'deki şu an. Gerçek hikaye galiba şu an oynadığımız. O iki adam. Ya da üç yüz kişi. Hikaye bitmiş olamaz ya. Daha çeyreğini bitirmemiştim. Kimse orada var mı? Alman askeri mi? Nerede? Adamı göremedim. Arabadan geliyordu sanki ses. Şimdi bir saat siyah ekranda bekletmesen çok iyi olacak ha. Lovely başarımını kazandım. Görüyorsunuz zaten. Bir an görmüyorsunuz sandım. Mouse geldi. Sağ üstte yükleniyor logosu var. Bir de hava sıcak. <laughs> Hızlı başlat. Aa, aa, finish under no flag. Ne? Bitti mi? Bir saniye, anlayamadım ki. Challenge'lar varmış yedi tane daha. beşini bitirmişiz. Sanırım var daha. Tabii var. Nasıl bitecek? Aynı yer şu an. Deniz desteğe gelen yer. Hava üstünlüğü ve deniz üstünlüğü İngilizlere geçiyor Afrika'da. Aynen. Aynı yeri izliyoruz şu an. Niye bana aynı yeri izletiyorsun? Oo, niye izliyorum oğlum ben burayı? İzledim ya az önce. Şimdi. Aa, iz- her şeyi dedin ya az önce zaten. O resume'a bir daha tıklamayacağım. Üçüncüye izletmesin burayı. Dur, adamı bulmaya çalışıyorum. Yok, hiç kimse gözükmüyor. Tamam, hikayeyi bitirmişiz. Aynen, hikayeyi bitirmişiz. Sadece yapmadığımız şeyler varmış. Ya, şu an hikaye, bu hikaye bitti aslında. Şey diyor. E, sadece üç tane hikaye var. Üçünü de yaptık ama mesela birinci hikayede tüm mektupları bulmamışım. Tüm varilleri patlatmamışım. Hangara görünmeden gitmemişim falan. Onları yapmadığımız için tam bitirmedik sayılıyor ama hikayenin sonuna geldik yani. O yüzden dördünden biri bitti. Bir dahaki bölümde ikinci olan Norveç'e oynayacağız. bin dokuz yüz kırk kırk üç. Sonra İtalya'ya gidiyoruz. Sonra Almanya'ya gidiyoruz. bin dokuz yüz kırk beş ee, düşüşü falan. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Ben de bu serinin devamını getireceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de abone olun.